Arkadaşlar bugün size T Y T ve A Y T'de en çok puan kaybettiren konudan, yani alan parça alan, e, alanların oranı tabanların oranına eşit veya benzerlik oranının karesi alanların oranına eşit durumundan bahsetmek istiyorum. Burada ilk önce konuyu anlatmak istiyorum size kısaca. Yukarıda bir A B C üçgeni verilmiş kırmızı ve D E F üçgenleri verilmiş. Bakın yükseklikler aynı. Bakın yükseklikler aynı. Yükseklikler aynı. Taban, buradaki tepe noktaları da aynı doğrultuda. Aynı zamanda tabanlar da bakın aynı doğrultuda. Dolayısıyla buradaki durum alanların oranı, alanların oranı taban uzunluklarının oranlarıyla bağlantılıdır. Bakın zaten A B C üçgenin alanı ve D E F üçgenin alanı burada bu şekilde verilmiş. Burada da aşağıdaki gibi verilmiş ve buradaki alanların oranı B C tabanının oranına ve E F taban uzunluğunun oranına eşit olduğu gözüküyor. Yani bu alanların oranı tabanların oranına eşit demektir. Yine bir başka özellikte eğer iki üçgen birbirlerine benzer ise bakın burada aradaki aranın benzerlik oranının karesine eşittir diyor. Yani bir A B C üçgeni ile bir D E F üçgeni var altta. Bunlar benzer olsun. Buna göre buradaki benzerlik oranını yüksekliklerin oranı olarak vermiş. Benzerlik oranı K gibi. Dolayısıyla buradan formülleri bu şekilde yazacak olursak alanların oranı benzerlik oranının karesine eşittir diyebiliyoruz. Bununla ilgili hemen örnek çözümüne geçiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, T Y T ve A Y T'de en çok hata yapılan, size artı bir net kazandıracak olan bu alan ile ilgili iki tane örnek çözeceğiz hemen bugün. Ee, şimdi burada hemen birinci örneğimde ne diyor? altı B D eşittir dört D E, o da eşittir üç E C. Hemen kısaca bunları eşitliyorum. Buraya iki K diyorum, buraya üç K diyorum, buraya da dört K diyorum. Dolayısıyla E C uzunluğuna dört K dedim. D E uzunluğuna üç K dedim. iki K da burada B D uzunluğuna demiş oldum. Burada A D E'nin alanı otuz altı birim kare diyor. Şimdi tabi alanların oranı tabanların oranına eşit olduğu için burada A B D üçgeni, A D E ve A E C üçgenlerine alanların oranı tabanların oranına eşitlik ilkesinden buraya iki A diyorum. Buraya üç A diyorum alan olarak. Buraya da dört A alanındaymış. Toplam burada alan A B C kaç A olmuş oldu? dokuz A oldu. Şimdi A D E üç A'lık kısımda. üç A otuz altı birim kare ise A burada on iki birim kare olur. Dolayısıyla dokuz çarpı on iki o da eşittir doksan, on sekiz daha yüz sekiz birim kare benim A B C üçgenimin alanı çıkıyor.
Hemen alttaki üç şeye geçiyoruz, soruya geçiyoruz. A B C bir üçgen, A E eşittir dört E C diyor. Dolayısıyla buraya ben A dersem, yani E C uzunluğuna A dersem A E uzunluğu dört A olur. B C eşittir altı B D diyor. Dolayısıyla buraya da B dersem B C uzunluğu, bakın B C diyor. Toplam uzunluk altı B. Dolayısıyla buraya beş B kaldı. Şimdi A D E'nin alanı kırk sekiz birim kareymiş. Yani burası kırk sekiz birim kare. dört A'ya kırk sekiz birim kare geliyorsa kırk sekizi dörde böldüğümde her A için on iki birim kare gelir. Yani burası toplam on iki birim kare oldu. Şimdi buradan A D C üçgenine bakalım. Toplam alanı kırk sekiz, on iki daha altmış birim kare oldu. Bakın altmış birim kare oldu. beş B'ye altmış birim kare geliyorsa B'ye ne kadar gelir? Hemen beşe böldüğümde buranın da on iki birim kare olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplam A B C'nin alanı on iki artı kırk sekiz artı on ikiden eşittir yetmiş iki birim kare. Benim istenen üçgenin, yani A B C üçgeninin alanı bulunmuş oluyor. Bir sonraki videoda karşılaşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.